Düşe kalka büyüdüm ben. Kıpkırmızı korlarında piştim kürek kürek acıların. Felekle kumpaslarında tanıdım insanları. Gözlerin masumiyetini, yüzün mahcubiyetini, yalancının, riyakarın maskesini, boş teneke gibi tangırdayan çenesini. Ne özlemler, ne hasretler büyüttüm ben, senin gibilerin timsah gözyaşlarında. Gitsen ne yazar, kalsan neye yarar, kime kâr, kime zarar. Yolun sonundayız, maskelerin düştü tek tek. Yalancının mumu yandı, bitti. Her şey buraya kadar. Artık gözümde pul kadar değerin yok. Kimseye dert yanma. Ben de yenildim. Açmazlara, çıkmazlara, yoksulluklara. Onurumu satmadım, özüme yalan katmadım. Kimseye acı yaşatmadım. Günlerce aç, susuz kaldım. Uyuyamadım. Gözümü bile kırpmadım. Komşunun sıcacık çorbasıyla kaşık kaşık hayata uzandım yeniden. Hiç yorma kendini boşa. Kul inansa ne olur? Allah inanır mı sana? Benim gibi seveni bulabilir misin bir daha? Seni en iyi ben bilirim. En iyi seni bilirim. Kaç tane kirpiğin var hemen söyleyeyim. Günde kaç kere gözünü kırparsın tereddütsüz. Söylerim. Dökülen saçlarının net sayısını veririm. Gözlerinde sakladığın hüznün ne için olduğunu bir Allah bilir, bir ben bilirim. Hastalandığında kaç günde iyileşirsin? Ben bilirim. Ne zaman yatar, ne zaman kalkarsın? Neye üzülür, neye sevinirsin? Hangi çorbayı seversin? Çayı demli mi içersin? Şeker katar mısın çay yerine tatlı diline? Hangi filmleri sever? Hangi sahnede gülerken gözyaşlarını süze süze bakarsın? İnsanın en zayıf anında günde kaç sigara içersin kahvende çıkan fala? İnanır mısın, dedikodu yapar mısın? Hepsini ben bilirim. Seni en iyi ben bilirim.
Yani seni senden iyi bilirim. Niye biliyor musun? Ben seni canım gibi, nefesim gibi sevdim diye. Ben seni özüm gibi, gözüm gibi gördüm diye. Sana bir şey olsa benim kolum kanadım kırılırdı. Dalım düşer, sazım küser, kalemim susar, yıkılırdım. Seni hüzün sarsa, efkarlansan ben duman olur çöker kalırdım. Seninle gidemeyeceğim bir son yoktu. Ölümlerin en acısına koşar gelirdim. Varlığın bahar kokusu, yokluğun kışın ortasıydı. Sen benim yaşama sebebimdin. Dünüm, bugünüm, bütün ömrümdün. Varlığım, yokluğum, mutluluğumdun. Artık ne sende, ne dünya malında gözüm var. Ne sana, ne senin gibilere sözüm var. İstediğin kadar anlat kendini. İstediğin gibi süsle yalanlarınla. Seni en iyi ben bilirim. Artık, artık seninle atılacak bir tek adımım bile yok.